Merhaba arkadaşlar. Bugün de kadınların hayal gücünü canlandırmaktan bahsedeceğiz. Bu önemli bir konu. Özellikle uzun süreli ilişkide birçok erkeğin kanayan yarası diyebiliriz. Hatta kısadan uzuna geçerkenki kontrol döneminde de yapmanız gereken bu. Ve buradaki en önemli konu tabii ki çerçeve arkadaşlar. Geçenlerde YouTube'da da benzer düşünen birkaç kişinin yorumunu gördüm. Arkadaşlar hep aynı şeyi söylüyor. Başta alfa olsak da zamanla hiç fark etmeden beta tarafa düşüyoruz. Çerçeveyi kaybediyoruz ve sonunda da her şey kötüye gidiyor. Ne yapacağız? İşte arkadaşlar burada kadınların hayal gücünü canlandırma işin içine giriyor. Bu önem kazanıyor ve çoğu erkek bunu maalesef bilmiyor. Bunun bir diğer adı da Dread Games. Korku oyunu olarak da geçer aslında. Rollo Tomassi'nin de ilk kitabında buna ayrılmış bir bölüm vardır. Yine hatta aynen burada anlattığım başlık da geçiyor olması lazım. Kadının hayal gücü nasıl canlanır şeklinde. Kitabı okuyalı bayağı oldu. O yüzden tam hatırlamıyorum bölüm adını. Ama bugün anlatacaklarım aslında birazcık bununla ilgili olacak. Biraz da kendi tecrübelerimi aktaracağım size. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi uzun süreli ilişkide %70 alfa, %30 beta karakteri taşımak zorundasınız. %100 alfa olmanız demek kısa süreli ilişki sürdürmeniz demektir. Burada herhangi bir sonuca ulaşamazsınız. Ha, tabii kadına takılırsın, başka kadına geçersin falan filan. İstemiyorsundur, seçeneğin çoktur. Herhangi bir şekilde duygusal yatırım yapmak senin için tatmin edici bir süreç değildir. Tamam, anlıyorum. Bu işin %100 alfa döller tarafıdır. Ve uzun süre ilişki yaşayamazsınız böyle. Yani hayat arkadaşı demeyelim de ne diyelim? İyi vakit geçireceğiniz, bir şeyler paylaşabileceğiniz bir sevginiz olmaz. Ama %100 beta tarafı da kötüdür işin. Evet, bu sefer uzun süreli ilişki yaşarsınız. Fakat bu durumda da devamlı para yedirirsiniz. Devamlı bir sağlayıcılık modunuz vardır. Bu arada bu açıklamayı belki ilk defa benden duyacaksınız ama bunun uzun süreli olma nedeni sizin devamlı yatırım yapmanız fakat sonuç alamamanızdır aslında. Yani devamlı kadına iyi hissettirirsiniz, para yedirirsiniz, bir şekilde güven verirsiniz, sağlayıcı olursunuz ama bir türlü ilişki alamazsınız, bir türlü duygusal bağ kurulmaz. Bu süreç uzun olduğu için buna uzun süreli ilişki denir. Ve şunu da unutmayın <laughs> arkadaşlar, yani %100 beta fazında bile olsanız o kadının size belli bir zamandan sonra cinsellik sunması esastır. Belki en başta değil ama sunmaya başladıktan sonra aralıksız olarak da sunmaya devam etmelidir. Eğer bunu başaramıyorsanız çok büyük bir problem var demektir. Yani bu beta'nın da altında bir pozisyonda olduğunuzu gösterir. Yani beta öder olmanın da bir adabı vardır özetle. Mutlaka ve mutlaka bu aşamadaysanız, örneğin sugar daddy'siniz diyelim, mutlaka cinselliğinizi alın. Yani kadın o paranın hakkını versin. Ne diyorduk? Tabii bizim konumuz bugün bu değil. %70 alfa, %30 beta olduk.
Burada sorun şu. İlişkide arkadaşlar zamanla o %30'luk beta kısmı kontrol edilemiyor ve artmaya başlıyor. %30, 35, 40, 45, 50, 55 şeklinde ve alfanın önüne geçmeye başlıyor. İşte bu aşamada çerçeveyi kaybediyorsunuz. Beta ağırlığınız artarsa çerçevenizi kaybedersiniz. Kural budur. Bu da genellikle şu düşünceden çıkar. O benim sevgilim, eşim, karım, ne altsa artık. Onu iyi hissettirmeliyim, mutlu etmeliyim. Arkadaşlar bu yanlış bu hatalı bir zihinsiyeti. Evet, kadını iyi hissettirmeniz tabii ki olması gerekenlerden biridir ama fazlası zarardır. Aşırı güven her zaman ilişkilerin katilidir. Burada işte korku oyununu doğru kontrol etmeyi bilmeniz gerekir. Ve en büyük problem de şu. Kadını bir ödül olarak görmeniz sizin düşük seviyeli olmanıza neden olur. Yani evet, bazı erkekler en baştan bir değer yarattıkları için o kadını kendilerine bağlıyorlar. Ama belli bir noktadan sonra kadını ödül olarak görmeye başlıyorlar. Ona aşırı yatırım yapıyor, kaybetme korkusu içinde büyümeye başlıyor. Ve buradaki en tehlikeli süreçlerden biri de kıskançlık. Bakın, kıskançlık çok önemli bir duygudur ve gerekir. Ama bunu o kadının ne yaptığını anlamanız için sürdürmeniz lazımdır. Yani içsel bir durumdur bu. Kıskançlık dürtüsüyle kadını içten içe takip edersiniz, merak edersiniz. Acaba sizi kandırdığı ya da sizi aldattığı bir nokta var mı? Bu konuda dürtülerinizin biraz peşinden gidersiniz. Fakat bu şekilde kıskançlık sizi ele geçirirse, siz kıskançlığı kontrol etmez de kıskançlık sizi kontrol etmeye başlarsa kaybetme korkusu geliştirirsiniz. Bu da arkadaşlar o kadına yatırımınızın, yani duygusal yatırımınızın artmasına neden olur ve gün sonunda ona bağımlılık geliştirirsiniz. İşte bu çok tehlikelidir. Ve bu denge ya da bu yumurta mı tavuktan çıktı, tavuk mu yumurtadan çıktı durumu kadına daha doğrusu bağımlılık geliştirmenizle büyür. Daha önemlisi, daha öncülü kadına yavaş yavaş ben onu seviyorsam onun için her şeyi yapmalıyım düşüncesiyle büyür. Siz kadına ne kadar çok yatırım yaparsanız o kadar çok bağlanırsınız. Ne kadar çok bağlanırsınız belli bir zamandan sonra onu özel biri olarak görürsünüz. Ne kadar çok özel biri olarak görürsünüz gereğinden fazla kıskanırsınız ve o kıskançlık dürtüsü sizi ele geçirdiği zaman, sizi kontrol ettiği zaman çerçeveyi kaybedersiniz arkadaşlar. Aşırı şekilde beta yatırım yapmaya başlarsanız, çünkü onu kaybetme korkunuz vardır ve gün sonunda da bir yerde ayrılırsınız, terk edilirsiniz ve çok kötü şekilde terk edilirsiniz. İşte bu süreci doğru kontrol edebilmek önemli. Şimdi tabii ben burada bir şeyler anlatıyorum size ama bunun bir iksiri yok. Yani ne kadar anlatsam da bunu içsel olarak sizin keşfetmeniz, bir yerde sizin kontrol etmeniz, kendinize uyarlamanız gerekiyor. Çok aşırı uçlara da gitmemeniz gerekiyor.
Ne dedik? Onu eğer ödül olarak görürseniz belli bir seviyede, ki bu da böyle aşama aşamadır. En başta kıskançlık olur, sonra kadın size rest çeker ve bir yerde onu ödül olarak görmeye başlarsınız. Yani en baştan ödül olarak görenler vardır, o ayrı. Ama ben şu anda bir alfanın dönüşümünden bahsediyorum. İlişkiye alfa olarak başlayan bir erkeğin dönüşümünden bahsediyorum. Ve bu erkekler dediğim gibi en başta kadını kendilerine çok iyi bağlamışlardır. Çerçeveleri çok iyidir. Zamanla kadına karşı ben bir şey yapmalıyım, onu mutlu hissettirmeliyim, onu hep iyi hissettirmeliyim moduna girerler. Bunun belli bir yerde kontrolü kaçar. O beta süreci %30'dan %50'lere tırmanır. Kıskançlık başlar. Ve bu kıskançlık belli bir zamandan sonra kadına aşırı kural koymanıza neden olur. Ultimatom vermenize neden olur. Onu tehdit etmenize neden olur. Kadın bir yerde sizden vazgeçer ya da sizi tehdit eder. Ve burada işte arkadaşlar ona bağımlılık geliştirdiğiniz için onu ödül olarak görmeye başlarsınız. Süreç tam olarak böyledir. Ve bunu yaptığınız zaman geçmiş olsun. Artık siz beta taraftasınız. Beta box dediğimiz taraftasınız artık. Artık elinizde o alfa bütünlüğünüz kalmamıştır. Çerçeve yok olmuştur. Çerçeve arkadaşlar kadını tehdit ederek kurulmaz. Kadının size uyumlu olmasıyla, kadının sizin ne sevmediğinizi baştan bilmesiyle kurulmuştur. Kendiliğinden ilerleyen bir süreçtir. Hani saygı zorla edilmez kazanılır denilen bir kalıp vardır arkadaşlar. Burada da aynısı geçerli. Çerçeve kendiliğinden kazanılır. Arzu varsa, siz gerçekten maskülen bir erkekseniz, süreci doğru yürütüyorsanız kazanılan bir şeydir. Çok kısa bir viski arası. Ve burada anahtar kelime her zaman doğal kaygıdır arkadaşlar. Burada kontrolü kaybediyorsanız ya da bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyorsanız anahtar kelimeniz doğal kaygı yaratmaktır. Bu da genel olarak sizin kaynaklarınızın başka bir kadına kayacağı düşüncesiyle kadında tetiklenir. Şimdi tabii böyle çok teorik konuşuyoruz. Örnekler üzerinden gidelim. Varsayalım bir mekana gittiniz. Restoran olabilir, kafe olabilir, bar olabilir vesaire. Burada herhangi bir kadın size ilgi gösteriyorsa bu kadını çıldırtır. Neden bu adama benim sevgilime ilgi gösterdi? Neden böyle bir durum var? Kadın düşünür. Acaba önceden tanışıyorlar mıydı? Bu işte arkadaşlar doğal kaygı yaratmaktır. Ve sizin orada yapacağınız en büyük hata özür dilemek, hiçbir şekilde kadını tanımadığınızı ve hatta suçlu olduğunuzu belirtmeniz kadının gözünde değerinizi azaltacaktır. Yani şöyle yapmanız hatalı bir stratejidir diyebiliriz. Ben bu kadını tanımıyorum. Hayır, yanlış anladın canım benim. Hayır, öyle bir şey yok falan. Bu arkadaşlar Kadını rahatlatır fakat sizi de değersizleştirir. Burada yapmanız gereken şu. Vallahi tanımıyorum ki işte çok çekici bir erkek olduğum için bana yaklaşıyorlar. Buna arkadaşlar eğlenen ustalık diyoruz. Bu işin işte hala alfa döller tarafı. Tabii ki de yani bana yaklaşacak. Tabii o tanımıyorum ama mesela bu şekilde cümleler kurmanız kadını otomatik olarak tetikleyecektir. Yine rahatlatacaktır. Ama sizin değerli bir erkek olduğunuzu da düşünecektir. Bakın, aşırı güven her zaman arkadaşlar kadının size bağlılığını öldüren bir şeydir. Benzer şekilde aşırı güvensizlik de kadının size bağını öldüren bir şeydir. Burada eğer aşırı güven verip kadını çok fazla rahatlatmaya çalışıp özür dileyip aslında böyle bir şey olmadığı konusunda ikna ederseniz bu o kadının sizden demin de bahsettiğimiz gibi soğumasına neden olacaktır. Tam tersi de geçerli. Aşırı güvensizlik mesela, örnek verelim buna da. Mekana gittiniz, aynı koşullar geçerli. Bu sefer siz kadına yaklaşıyorsunuz. Evet, bu da kadının kıskanmasına neden olur. Evet, bu da bir çeşit korku oyunudur. Ve bunu Rollo kitabında aktif korku oyunu olarak açıklar. Aktif korku oyunu var, pasif korku oyunu var. Pasif korku oyunu demin anlattığım süreç aslında. Kadının size yaklaşması, bir şekilde sizi çekici bir erkek olarak görmesi. Aktif korku oyunu ise sizin kadına yaklaşmanız ve bilinçli olarak sevgilinizi kıskandırmaya çalışmanız. İşte bu durumda evet kadına korku oyunu oynamış olursunuz. Kadında kaygı yaratmış olursunuz. Fakat bu aşırı güvensiz tarafta değerlendirilebilecek bir korku oyunudur. Kadının size bağlılığı arttıkça ya da size bağımlılığı diyelim ona, bağlılık demeyelim. Bağımlılığı arttıkça nefreti de artar. Yani kadında her zaman bir aşk barı var, bir nefret barı var. Burada aşk barının yanı sıra nefret barı da artıyor. Yani iki bar da birlikte yükseliyor ve kadın kafasında devamlı kuruyor. Bu benim uzun süreli ilişkide çocuklarımın babası olacak erkek mi? Ya da benim arzu duyduğum erkek acaba ileride kaynaklarını başka bir kadına kaydırabilir mi? Ve buna karşı önlem almaya çalışacak. Bu yüzden arkadaşlar kaygı yaratırken o kadına nasıl kaygı yarattığınız önemli. Aktif mi yaratıyorsunuz, pasif mi yaratıyorsunuz? Bilinçli olarak kıskandırma yöntemiyle bunu yapıyorsanız bu iyi değil. Bu kadındaki güven olgusunu azaltacaktır. Ve dediğim gibi nefret barı artacağı için buna önlem almaya çalışacaktır kadın. Özetle arkadaşlar merak ve kaygı yaratılmalı fakat nefret her zaman minimum düzeyde tutulmalıdır. Yani kadının nefretini hiçbir zaman arttırmayacaksınız. Tabii illa İşin içinde bir kadın olmasına gerek yok ki genellikle benim gördüğüm şu arkadaşlar, yani konuştuğum kişilerden de tecrübem şu. Eğer bir kadın zamanla artık sana güveniyorum ya, sen herhangi bir kadına bakacak bir erkek değilsin, bunu söylüyorsa size ilgisi azalmış olabilir. Çünkü bunu söylerken aslında bilincindeki şey şu. Ben zaten bu adamı betaize ettim. Yani artık bu adam zaten birilerine yaklaşmaz. Yaklaşacak cesarete de sahip değil. Artık evcimen olmuş. Bunu düşünüyor kadın aslında. Bu tehlikeli bir süreç. Yani her zaman düşüncesi şu olmalı. Ya evet, ben ona güveniyorum. Evet, bu yani benim için doğru adam. Ama ben bu adamı bir şekilde boş bırakırsam birileri belki onu baştan çıkartabilir. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu korku hep olmalı kadına. Yani bunu sağlayamıyorsanız zaten o ilişki yavaş yavaş sönecektir. Ve gerçekten çok düzenli giden, belli bir zamandan sonra rölantiye bağlayan ilişkilerin genel problemlerinden biri de budur. Kadın düz yaşayan bir varlık değil. Sinüs dalgası gibi. Bir yukarı çıkıyor, bir aşağı iniyor. Doğası bu. Ve sizin o doğayı ara sıra tetiklemeniz gerekiyor. Bu tetiklemeyi yaratamıyorsanız problem yaşamaya başlıyorsunuz. Bu buradaki en önemli ayrıntı diyebiliriz. Evet, konuyu az çok anladınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle korku oyunu bir ilişkinin, özellikle uzun süreli ilişkinin alfa döller tarafının güçlenmesi için anahtar tekniklerden biridir. Ve bunu illa kadınla yaratmanız lazım değil. Bunu unuttuk demin açıklamayı. Hayatınıza yeni bir şeyler getirmeniz, hayatınıza yenilik getirmeniz de kadınla olan ilişkinizdeki rutini kıran en önemli ayrıntılardan biridir. Yeni bir hobi edinebilirsiniz. Yeni bir şeyler okumaya başlayabilirsiniz. Spor yapmaya başlayabilirsiniz. Bu durumda kadın tetiklenir. En azından, yani tetiklenir derken illa bunu olumsuz olmasına gerek yok ama size tekrardan dikkat etmeye başlar. Tekrardan dikkatini çekersiniz. Çünkü kendinizi yenilemişsinizdir. Hipergami için ne diyoruz hep? Kendi seviyesinin üstündeki erkekleri arzulamaktır. Sen o kadar zaman birlikte olduğun zaman kadın da izafi olarak oluşabiliyor. Bu adam benimle aynı seviyede. Diyor. Benimle aynı seviyede. İlişkiniz dümdüz gidiyor çünkü. Aslında aynı seviyede değilsiniz muhtemelen. Siz ondan daha üstünsünüz. Daha üst seviyedesiniz ama kadında zamanla böyle bir algı oluşabilir. İşte bunu kırmak için kendinizi yenilediğinizi göstermeniz lazım. Bazı erkekler tam tersi ilişkide böyle negatife gidiyor. Yani kadın yukarıya çıkıyor. Siz erkek olarak negatife gidiyorsunuz. Kadın spor yapıyor, işte cilt bakımı yapıyor. Adam hiçbir şey yapmıyor. Hayatta salmış, işinde salmış. Ya tamam güzel işte ya diyor, böyle devam ederiz diyor. Ama arkadaşlar bu ilişkinin devamını sağlayan bir şey değil. Korku oyunu içerisinde bu da var. Aslında hipergamik çıtadaki dengeleri sağlayabilmek için sizin devamlı olarak kendinizi geliştiren tarafta olmanız lazım.
Ne yapacaksın? Sporuna dikkat edeceksin, beslenmene dikkat edeceksin. Kendini yenileyeceksin. Yeni bir şeyler okuyacaksın. Mesela spor yapmaya devam edeceksin. Kadına yeni alternatif yapılabilecek aksiyonlar sunacaksın. Ve bu şekilde arkadaşlar ilişkiniz uzun süreler boyunca problemsiz şekilde sürecektir. Ya zaten bunu hep söylerim. Red Pill'i gerçekten özümsediğinizde ilişkileriniz pozitif gidiyor. Yani özellikle bahsettiğimiz 5 aşamayı açtığınızda, o mankafalık aşamasını açtığınızda, o işin öfke tarafını açtığınızda, gerçekten kadın erkek ilişki dinamiğini doğru öğrendiğinizde hep pozitife evriliyor ilişkiniz. Ve bir sorun olduğu zaman da sizden olmuyor. Ve bu yüzden rahatlıkla fatura kesebiliyorsunuz. Faturayı kadına kesiyorsun, ilişkiden çıkıyorsun, doğru kadına gidiyorsun. Yani siz hataları daha önceden görmüş oluyorsunuz. O yüzden oyunu kuralına göre oynayın. Suçlu siz olmayın. Gerekirse de o kadını siz terk edin. Bu yayınlık, bu podcast'lik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.